Buyurun.
Çıkıyordunuz herhalde.
Evet.
Çok vaktinizi almayacağım ya. Derin hakkında. Derin Sönmez. Konuşalım mı?
Buyurun. Lütfen.
Teşekkür ederim.
Evet. Sizi dinliyorum.
Anladığım kadarıyla Derin Sönmez'le irtibat halindeymişsiniz. Ve yurt dışına çıkabilmesi için bazı evraklarda ona yardımcı oluyormuşsunuz. Aras ben. Aras Atahanlı. Derin'in kaçırdığı çocuğun amcasıyım.
Kim olduğunuzu biliyorum. Bir dönem basında çok haber olmuştunuz.
Kardeşim sağ olsun.
Neyse. Derin hakkında.
Hı.
Öğrendiğinizden fazlası yok açıkçası. Biz de en son 1,5 yıl önce falan görüşmüştük.
Bakın Kenan Bey. Benim Derin'e mutlaka ulaşmam lazım. Eğer polisten saklanıyorsa ve siz de ona yardım ediyorsanız benden korkmanıza gerek yok. Ben zaten polise gitmeyeceğim.
Aras Bey, yeğeniniz bulundu. Siz Derin'le neden hala bu kadar ilgileniyorsunuz?
Çünkü onda bize ait olan çok önemli bir şey var.
Dediğim gibi biz irtibatı kaybetmiştik. Hatta kardeşinizin evinde olduğundan bile haberim yoktu açıkçası.
Hı.
Hı hı. Şimdi izninizle çıkmam lazım.
Tamamdır, teşekkür ederim. Bir sorum daha var aslında.
Buyurun.
Derin'le akraba gibiymişsiniz. Başka bildiğiniz bir akrabası var mı acaba?
Kimsesi yok. Ailesini depremde kaybetti.
Teşekkür ederim.
Bu videoyu başka birine gösterdin mi?
Yok, göstermedim. Hemen eve geldim. Sadece Gülseren Hanım'ı gösterdim.
Peki videoyu gönderen kişiyi aradın mı?
Aradım ama açan olmadı.
İyi, bir de ben arayayım bakayım. Kimmiş? Arkadaşın arıyor.
Siz meşgule atın, ben sonra ararım onu.
Yo, merak etmesin. Aç.
Efendim?
Ela, o evden hemen çıkman lazım. Bak hala Derin'in peşindeler. Senden de haberdar olurlarsa...
İyi işte, ne olsun. Sen ne yapıyorsun?
Yanında birileri var anladım. Sadece dinle, tamam?
Ee?
Aras Atahan'la. Az önce ofisimdeydi. Derin'de onlara ait çok önemli bir şey varmış.
Biliyorum, biliyorum. Ya ben seni sonra arayayım, müsait değilim şu an.
Tamam. İlk fırsatta beni ara.
Oldu. İyi akşamlar. Arkadaşımızın doğum günüydü de o yüzden.
Nerede kalmıştık?
Yiğit yeter. Numarayı arasan ne olacak? Sanki bunu yapanın kim olduğunu bilmiyoruz. Başkası olamaz.
Sakin olun. Demet hiçbir şey bilmiyor ve öğrenmemeli de. Kızım, Demet'e hiçbir şey söylemeyeceksin. Bu videodan söz etmek yok.
Yok, bahsetmem, merak etmeyin. Ben diğer hizmetçilerle de konuştum. Onların da hiçbir bilgisi yok.
Şimdilik onlara da gönderilmeyeceğine malum. Yiğit, bir çare bulmamız lazım.
Ben çareyi çoktan buldum. Gidiyoruz buradan.
Ya Gülseren, düşünmeden konuşuyorsun. Nereye gidiyoruz?
İyi, sen kal o zaman. Ben oğlumu alıp gideceğim.
Müsaadenizle. Hata yaptım. Hata yaptım, panikledim, hata yaptım. Ya Gülseren gitmekte ısrar ederse? O zaman kardeşimi hiç bulamam. Bulamam.
Çıkıyorum ben.
Ay izin mi istiyorsun gitmek için? Ay sonunda. Üf. Bana bak, sahte olmasın bunlar da.
Artık o kadarını bilmiyorum aslanım. Ona da siz bakacaksınız. İyi akşamlar.
Küpeler yüzünden kızın canını okudum. Bari bir özür dileseydin.
Ha oldu, hafta dileyim istersen. Ne münasebet ya. Hayır işi mi yapıyor Atiye burada? İşi bu. Özür dileyecekmişim.
Tamam. Tamam çıkıyorum şimdi. Bir saate orada olurum. Anladım. İyi orada görüşürüz hadi. İyi akşamlar.
Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşımla buluşacağım da.
Gece gece. Hangi arkadaşın bu demin telefonda konuştuğun bu neydi? Kenan.
Gülseren Hanım izin verdi. Yusuf da uyuyor. O uyanmadan dönmüş olurum ben.
E iyi o zaman ben seni bırakayım gideceğin yere.
Hiç gerek yok. Yiğit Bey zahmet olmasın size. Sağ olun.
Ela, ciddi misin sen?
Nasıl?
Beni kandırabileceğini mi zannediyorsun? Bak ben Gülseren değilim. Gülseren'e yaptığın numaralar bende çalışmaz. O yüzden şimdi gideceğin yere bırakacağım seni. Sen de yolda bana şu işin aslını astarını bir anlatacaksın. Tamam? Hadi gel. Önce şu numarayı ver bakayım bana.
Yiğit Bey söyledim size. Aradım ama açmadı.
Tamam, bir de ben arayayım. Teşekkür ederim. Derin aç şu telefonu.
Alo. Alo Derin. Derin sen beni kızdırmaya mı çalışıyorsun ya? Delirtecek misin sen beni? Konuşsana. Derin. Derin senin planın ne? Ha? Senin planın ne? Sen o videoyu neden gönderdin? Söyle bana. Alo. Kapattı. Telefonu kapatınca benden kurtulacak sanki.
Bu Derin'in telefonu.
Ya delirtecek bu kız beni.